29. Mektup. 29. Mektup 9 kısımdır. Bu kısım birinci kısımdır. 9 nüktedir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Aziz Sıddık kardeşim ve hizmeti Kur'aniye'de pek ciddi bir arkadaşım. Bu defaki mektubunda vaktim ve halim müsaade etmediği mühim bir meseleye dair cevap istiyorsun kardeşim. Bu sene elhamdülillah risaleleri yazanlar pek çoğalmış. İkinci tashih bana geliyor. Sabahtan akşama kadar süratli bir tarzda meşgul oluyorum. Çok mühim işlerim de geri kalıyor. Ve bu vazifeyi daha azim görüyorum. Hususan Şaban ve Ramazan'da akıldan ziyade kalp hissedardır. Ruh hareket eder. Şu meseleyi azimeyi başka vakte ta'lik edip ne vakit Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden kalbe sünuhat gelse tedricen size yazılır. Şimdilik 3 nükteyi beyan edeceğim. Haşiye. Bilahare 9 nükteye tamamlanmıştır. Birinci nükte. Kur'an-ı Hakîm'in esrarı bilinmiyor, müfessirler hakikatini anlamamışlar diye beyan olunan fikrin iki yüzü var ve onu diyen iki taifedir. Birincisi ehli hak ve ehli tetkiktir. Derler ki Kur'an bitmez ve tükenmez bir hazinedir. Her asır nusus ve muhkematını teslim ve kabul ile beraber tetimmat kabilinden hakaiki hafiyesinden dahi hissesini alır, başkasının gizli kalmış hissesine ilişmez. Evet, zaman geçtikçe Kur'an-ı Hakîm'in daha ziyade hakaiki inkişaf eder demektir. Yoksa haşa ve kella selefi salihinin beyan ettikleri hakaiki zahiriye-i Kur'aniye'ye şüphe getirmek değil. Çünkü onlara iman lazımdır. Onlar nastır, kat'idir, esastırlar, temeldirler. Kur'an Arabiyyun mubin fermanıyla manası vazıh olduğunu bildirir. Baştan başa hitap-ı ilahi o manalar üzerine döner, takviye eder, bedahet derecesine getirir. O mensus manaları kabul etmemekten haşa sümme haşa Cenab-ı Hakk'ı tekzip ve Hazreti Risaletin fehmini tezyif etmek çıkar. Demek mani-i mensusa müteselsilen menba-ı Risaletten alınmıştır. Hatta İbni Cerir-i Taberi bütün mani Kur'an'ı muan'an senet ile müteselsilen menba-ı Risalete isal etmiş ve o tarzda mühim ve büyük tefsirini yazmış. İkinci taife ya akılsız bir dosttur, kaş yapayım derken göz çıkarıyor veya şeytan akıllı Veya şeytan akıllı bir düşmandır ki ahkam-ı İslamiye ve hakaik-i imaniyeye karşı gelmek istiyor. Kur'an-ı Hakîm'in senin tabirinle birer polat kalesi hükmünde olan surlu sureleri içinde yol bulmak istiyor. Böyleler haşa hakaik-i imaniye ve Kur'aniye şüphe iras etmek için bu nevi sözleri işa ediyorlar. İkinci nükte, Cenab-ı Hak Kur'an'da çok şeylere kasem etmiş. Kasemat-ı Kur'aniye'de çok büyük nükteler var, çok sırlar var. Mesela وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا da kasem 11. sözdeki muhteşem temsilin esasına işaret eder. Kainatı bir saray ve bir şehir suretinde gösterir. Hem Yasin vel Kur'anil Hakim'deki kasem ile i'cazatı Kur'aniyenin kutsiyetini ve ona kasem edilecek bir dereceyi hürmette olduğunu ihtar eder. Ve necmi izâ hava فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيم'deki kasem yıldızların sukutuyla vahye şüphe iras etmemek için cin ve şeytanların gaybi haberlerinden kesilmelerine alamet olduğuna işaret etmekle beraber yıldızları dehşetli azametleriyle ve kemali intizam ile yerlerine yerleştirmek ve seyyaratları hayret engiz bir surette döndürmekteki azameti kudret ve kemali hikmeti o kasem ile ihtar ediyor. Ve zâriyat vel murselat'taki kasemde havanın temevvücatı ve tasrifatı içinde mühim hikmetleri ihtar etmek için rüzgarlara memur melaikelere kasem ile nazarı dikkati celbediyor ki tesadüfi zannolunan unsurlar çok nazik hikmetleri ve ehemmiyetli vazifeleri görüyorlar ve hakeza. Her bir mevkiin ayrı ayrı nüktesi ve faydası vardır. Vakit müsait olmadığı için yalnız icmalen vettini ve zeytun kasemindeki çok nüktelerinden bir nükteye işaret edeceğiz. Şöyle ki Cenab-ı Hak tin ve zeytin ile kasem vasıtasıyla azameti, kudretini ve kemali rahmetini ve büyük nimetlerini ihtar ederek esfeli safilin tarafına giden insanın yüzünü o taraftan çevirip şükür ve fikir ve iman ve ameli salih ile ta a'lâ-i illiyine kadar terakkiyatı maneviyeye mazhar olabilmesi ne işaret ediyor. Nimetler içinde tin ve zeytinin taksisinin sebebi o iki meyvenin çok mübarek ve nafi' olması ve hilkatlerinde de medarı dikkat ve nimet çok şeyler bulunmasıdır. Çünkü hayatı içtimaiye ve ticariye ve tenviriye ve gıdayı insaniye için zeytin en büyük bir esas teşkil ettiği gibi İncirin hilkati zerre gibi bir çekirdekte koca incir ağacının cihazatını saklayıp derc etmek gibi bir harika mucize-i kudreti gösterdiği gibi taamında, menfaatinde ve ekser meyvelere muhalif olarak devamında ve daha sair menafiindeki nimet-i ilahiyeyi kasem ile hatıra getiriyor. Buna mukabil insanı iman ve ameli salihe çıkarmak ve esfel-i safiline düşürmemek için bir ders veriyor. Üçüncü nükte, surelerin başlarındaki huruf-u mukatta ilahi bir şifredir. Has abdine onlarla bazı işareti gaybiye veriyor. O şifrenin miftahı o abdi hastadır, hem onun veresesindedir. Kur'an-ı Hakim madem her zaman ve her taifeye hitap ediyor, her asrın her tabakasının hissesini cami çok mütenevvi vücuhları, manaları olabilir. Selefi salihin ise en halis parça onlarındır ki esas beyan etmişler. Ehli velayet ve tahkik seyri sülûk-ü ruhaniyeye ait çok muamelat-ı gaybiye işaratını onlarda bulmuşlar. İşaratul İ'caz tefsirinde El-Bakara suresinin başında İ'caz-ı belagat noktasında bir nebze onlardan bahsetmişiz. Müracaat edilsin. Dördüncü nükte. Kur'an-ı Hakîm'in hakiki tercümesi kabil olmadığını 25. söz ispat etmiş. Hem manevi i'cazındaki ulviyeti üslup ise tercümeye gelmez. Manevi i'cazında olan ulviyeti üslup cihetinden gelen zevk ve hakikati beyan ve ifham etmek pek müşkül, fakat yolu göstermek için bir iki cihete işaret edeceğiz. Şöyle ki Kur'an-ı Mucizül Beyan ve min ayatihi halkus semavati vel ardi ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum ve semavatu matbiyatun biyeminihi yahluqukum fi butuni ummahatikum halqan min ba'di halqin fi zulumatin thalath خلق السماوات والأرض في 6 أيام يحول بين المرء وقلبه لا يعزب عنه مثقال ذرة يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور gibi ayetlerde o derece harika bir ulviyeti uslup ve i'cazkârane bir cemiyet içinde hallakiyetin hakikatini hayale tasvir ediyor, gösteriyor ki sani alem olan şu kainatın ustası iş başında olarak şems ve kameri hangi çekiç ile yerlerine çakıyorsa aynı çekiç ile aynı anda zerreleri yerlerine, mesela zihayatların göz bebeklerinde yerleştiriyor. Semavatı hangi ölçü ile hangi manevi alet ile tertip edip açıyorsa aynı anda aynı tertip ile gözün perdelerini açar, yapar, tanzim eder, yerleştirir. Hem Sani-i Zülcelal manevi kudretin hangi manevi çekiciyle yıldızları Göklere çakıyorsa aynı o manevi çekiç ile beşerin simasındaki hadsiz alameti farika noktalarını ve zahiri ve batini duygularını yerlerine nakşediyor diye ifade eder. Demek o Sani Zülcelal iş başında işlerini hem göze hem kulağa göstermek için ayat-ı Kur'aniye ile bir çekici zerreye vuruyor. Aynı ayetin diğer kelimesiyle o çekici şemse vuruyor, merkezine çakar gibi ulvi bir üslup ile vahdaniyeti aynı ahadiyet içinde ve nihayet celali nihayet cemal içinde ve nihayet azameti nihayet hafa içinde ve nihayet vüs'ati nihayet dikkat içinde ve nihayet haşmeti nihayet rahmet içinde ve nihayet bu'diyeti nihayet kurbiyet içinde gösterir. Muhal telakki edilen cemi ezdadın en uzak mertebesini vacip derecesindeki bir suretini ifade eder, ispat edip gösterir. İşte bu tarz ifadesi ve üslubudur ki en harika edipleri belagatına secde ettiriyor. Hem mesela وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ تَقُومَ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ بِأَمْرِهِ ثُمَّ إِذَا دَعَاكُمْ دَعْوَةً مِنَ الْأَرْضِ إِذَا أَنْتُمْ تَخْرُجُونَ ayetiyle şöyle bir üslubu âli ve ile saltanatı rububiyetindeki haşmeti gösterir. Şöyle ki gökler ve zemin iki muti' kışla hükmünde ve iki muazzam ordu merkezi suretinde tek bir emirle veya boru gibi bir işaretle o iki kışlada fena ve adem perdesinde yatan mevcudat o emre kemali süratle ve itaatle lebbeyk deyip meydanı haşir ve imtihana çıkarlar. İşte haşir ve kıyameti ne derece mucizane bir üslubu âli ile ifade edip ve o davanın içinde bir delili iknaiye işaret ediyor ki bil müşahede nasıl ki zeminin cevfinde saklanmış ve ölmüş hükmündeki tohumlar ve cevvi semada, ademde ve küre-i havaiyede dağılmış saklanmış katreler nasıl kemali intizam ve süratle haşrolup her baharda meydanı tecrübe ve imtihana çıkıyorlar. Zeminde hububat, semada katarat, her vakit bir mahşer nümun suretini alırlar. Öyle de haşr-i ekber dahi öyle kolay zuhur eder. Madem bunu görüyorsunuz onu dahi inkar edemezsiniz ve hakeza şu ayetlere sair ayattaki dereceyi belagatı kıyas edebilirsiniz. Acaba şu tarzdaki ayatın hakiki tercümesi mümkün müdür? Elbette değildir. Olsa olsa ya kısa bir meali icmali veya ayetin her cümlesi için 5-6 satır tefsir yazmak lazım gelir. 5. nükte. Mesela elhamdülillah bir cümle-i Kur'aniyedir. Bunun en kısa manası ilmi nahiv ve Beyan kaidelerin iktiza ettiği şudur. Kullu ferdin min efradil hamdi min eyyi hamidin sadara ve ala eyyi mahmudin vaka'a minel ezel ilel ebed hasun ve mustahikkun lizatil vacibil vücudil müsemma billahi. Yani ne kadar hamd ve medih varsa, kimden gelse, kime karşı da olsa ezelden ebede kadar hastır ve layıktır o zatı vacibil vücudaki Allah denilir. İşte ne kadar hamd <clears throat> varsa el istigraktan çıkıyor. Her kimden gelse kaydı ise hamd mastar olup faili terk edildiğinden böyle makamda umumiyeti ifade eder. Hem mef'ulün terkinde yine makamı hitabide külliyet ve umumiyeti ifade ettiği için her kime karşı olsa kaydını ifade ediyor. Ezelden ebede kadar kaydı ise fiili cümlesinden ismi cümlesine intikal kaidesi sebat ve devama delalet ettiği için o manayı ifade ediyor. Has ve müstahak manasını lillah'taki lam-ı cer ifade ediyor. Çünkü o lam ihtisas ve istihkak içindir. Zat-ı vacibül vücut kaydı ise vücubu vücut uluhiyetin lazım-ı zarurisi ve Zat-ı Zülcelal'e karşı bir ünvan-ı mülahaza olduğundan lafzullah sair esma ve sıfata camiiyeti ve ismi azam olduğu itibariyle delalet-i iltizamiye ile delalet ettiği gibi vacibül vücut ünvanına dahi o delalet-i iltizamiye ile delalet ediyor. İşte elhamdülillah cümlesinin en kısa ve ulema-i arabiyece müttefakun aleyh bir manayı zahirisi şöyle olursa başka bir lisana o i'caz ve kuvvetle nasıl tercüme edilebilir? Hem elsine-i alem içinde lisan-ı nahvi Arabiden başka bir tek lisan var. O da hiçbir vakit Arap lisanının camiyetine yetişemez. Acaba o cami ve i'caz darane olan lisan-ı nahvi ile ve mucize kârane bir surette ve her ciheti birden bilir, irade eder bir ilmi muhit içinde zuhur eden kelimat-ı Kur'aniye sair elsine-i terkibiye ve tasrifiye vasıtasıyla zihni cüz'i, şuuru kısa, fikri müşevveş, kalbi karanlıklı bazı insanların kelimat-ı tercümiyesi nasıl o mukaddes kelimat yerini tutabilir? Hatta diyebilirim ve belki ispat edebilirim ki her bir harfi Kur'an bir hakaik hazinesi hükmüne geçer. Bazen bir tek harf bir sayfa kadar hakikatleri ders verir. 6. nükte. Bu manayı tenvir için kendi başımdan geçmiş nurlu bir hali ve hakikatli bir hayali söylüyorum. Şöyle ki bir vakit İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in'deki nunu mütekellimi mâl gayrı düşündüm ve mütekellimi vahde sigasından na'budu sigasına intikalin sebebini kalbim aradı. Birden namazdaki cemaatin fazileti ve sırrı onundan inkişaf etti. Gördüm ki namaz kıldığım o Beyazıt camiindeki cemaatle iştirakimi ve her biri benim bir nevi şefaatçim hükmüne ve kıraatımda izhar ettiğim hükümlere, davalara birer şahit, birer müeyyit gördüm.
Nakıs ubudiyetimi o cemaatin büyük ve kesretli ibadatı içinde dergah ilahiye takdime cesaret geldi. Birden bir perde daha inkişaf etti. Yani İstanbul'un bütün mescitleri ittisal peyda etti. O şehir, o Beyazıt Camii hükmüne geçti. Birden onların dualarına ve tasdiklerine manen bir nevi mazhariyet hissettim. Onda dahi Ruh-i Zemin mescidinde Kabe-i Mükerreme etrafında dairevi saflar içinde kendimi gördüm. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dedim. Benim bu kadar şefaatçilerim var. Benim namazımda söylediğim her sözü aynen söylüyorlar, tasdik ediyorlar. Madem hayalen bu perde açıldı, Kabe-i Mükerreme mihrap hükmüne geçti. Ben bu fırsattan istifade ederek o safları işhat edip tahiyyatta getirdiğim eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah olan imanın tercümanını mübarek Hacerül Esved'e tevdi edip emanet bırakıyorum derken birden bir vaziyet daha açıldı. Gördüm ki dahil olduğum cemaat üç daireye ayrıldı. Birinci daire ruh-i zeminde müminler ve muvahhidindeki cemaati uzma. İkinci daire baktım umum mevcudat bir salat-ı kübrada bir tesbihat-ı uzmada her taife kendine mahsus salavat ve tesbihat ile meşgul bir cemaat içindeyim. Vezaif eşya tabir edilen hidemat-ı meşhude onların ubudiyetlerinin ünvanlarıdır. O halde Allahu Ekber deyip hayretten başımı eğdim nefsime. Baktım üçüncü bir daire içinde hayret engiz, zahiren ve keyfiyeten küçük, hakikaten ve vazifeten ve kemiyeten büyük bir küçük alemi gördüm ki zerrat-ı vücudiyem ta havası zahiriyeme kadar taife taife vazifeyi ubudiyetle ve şükraniye ile meşgul bir cemaat gördüm. Bu dairede kalbimdeki latife-i Rabbaniyem İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in o cemaat namına diyor. Nasıl evvelki iki cemaatte de lisanım o iki cemaat uzmayı niyet ederek demişti. Elhasıl na'budunun şu üç cemaate na'budununu şu üç cemaate işaret ediyor. İşte bu haletteyken birden Kur'an-ı Hakim'in tercümanı ve mübelliği olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine-i Münevvere denilen manevi minberinde şahsiyeti maneviyesi haşmetiyle temessül ederek ya eyyühen nâsü u'budu rabbakum hitabını manen herkes gibi ben de işitip o üç cemaatte herkes benim gibi iyyâke na'budu ile mukabele ediyor tahayyül ettim. İzâ sebete şey'ü sebete bilevazimihi kaidesince şöyle bir hakikat fikre göründü. Madem bütün alemlerin Rabbi insanları muhatap ittihaz edip umum mevcudatla konuşur ve şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o hitabı izzeti nevi beşere belki umum zişura ve ziruha ve zişura tebliğ ediyor. İşte bütün mazi ve müstakbel zamanı hazır hükmüne geçti. Bütün nevi beşer bir mecliste safları muhtelif bir cemaat şeklinde.
Olarak o hitap o suretle onlara ediliyor. O vakit her bir ayat-ı Kur'aniye gayet haşmetli ve vüs'atli bir makamdan, gayet kesretli ve muhtelif ve ehemmiyetli muhatabından nihayetsiz azamet ve celal sahibi mütekellim ezeliden ve makamı mahbubiyeti uzma sahibi tercümanı âlişandan aldığı bir kuvvet, ulviyet, cezalet ve belagat içinde parlak hem parlak parlak hem pek parlak bir nuru icazı içinde gördüm. O vakit değil umum Kur'an ya bir sure veyahut bir ayet, belki her bir kelimesi birer mucize hükmüne geçti. Elhamdülillahi ala nuril iman vel Kur'an dedim. O aynı hakikat olan hayalden na'budununa girdiğim gibi çıktım ve anladım ki Kur'an'ın değil ayetleri, kelimeleri, belki nunu na'budu gibi bazı harfleri dahi mühim hakikatlerin nurlu anahtarlarıdır. Kalp ve hayal o na'budu nunundan çıktıktan sonra akıl karşılarına çıktı. Ben de dedi, ben de hisse isterim, sizin gibi uçamam, ayaklarım delildir, hüccettir. Aynı na'budu ve nesta'in de ma'bud ve müste'an olan Halık'a giden yolu göstermek lazımdır ki sizin ile gelebileyim. O vakit kalbe şöyle geldi ki de o mütehayyir akla bu kainatta ki bütün mevcudata zihayat olsun, camit olsun, kemali itaat ve intizam ile vazife suretinde ubudiyetleri var. Bir kısmı şuursuz, hissiz oldukları halde gayet şuurkârane, intizam perverane ve ubudiyetkârane vazife görüyorlar. Demek bir ma'budu bil hak ve bir amir-i mutlak vardır ki bunları ibadete sevk edip istihdam ediyor. Hem bak bütün mevcudata, hususan zihayat olanlara her birinin gayet kesretli ve gayet mütenevvi ihtiyacatı var ve vücut ve bekasına lazım pek kesretli ve muhtelif matlupları var. En büyüğüne, en küçüğüne elleri ulaşmaz, kudretleri yetişmez. Halbuki o hadsiz matlapları ummadığı yerden vakti münasipte muntazaman onların ellerine veriliyor ve bir müşahede görünüyor. İşte şu mevcudatın bu hadsiz fakru ihtiyacatı ve bu fevkalade i'anat-ı gaybiye ve imdadat-ı rahmaniye bilbedahe gösterir ki bir gani-i mutlak ve kerim-i mutlak ve kadir-i mutlak olan bir hami ve razıkları vardır ki her şey ve her zihayat ondan istiane eder, medet bekliyor. Manen iyyâke nesta'in der. O vakit akıl amenna ve saddakna dedi. 7. nükte sonra o halde. İhdinas sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim dediğim vakit Baktım ki mazi tarafına göçüp giden kafile-i beşer içinde gayet nurani, parlak enbiya, sıddıkîn, şüheda, evliya, salihin kafilelerini gördüm ki istikbal zulümatını dağıtıp ebede giden yolda bir cadde-i kübrayı müstakimde gidiyorlar. Bu kelime beni o kafileye iltihak etmek için yol gösteriyor, belki iltihak ettiriyor. Birden fesubhanallah dedim, zulümat-ı istikbali tenvir eden ve kemali selametle giden bu nurani kafile-i uzmaya iltihak etmemek ne kadar hasaret ve helaket olduğunu zerre miktar şuuru olan bilmesi lazım. Acaba bid'aları icat etmekle o kafile-i uzmadan inhiraf eden nereden nur bulabilir, hangi yoldan gidebilir? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam rehberimiz ferman etmiş ki kullu bid'a zalale ve kullu zalale finnar. Acaba bu fermanı kat'iye karşı ulema-i su tabirine layık bazı bedbahtlar hangi maslahatı buluyorlar, hangi fetvayı veriyorlar ki lüzumsuz zararlı bir surette şeair İslamiye'nin bedihiyatına karşı geliyorlar, tebdili kabil görüyorlar. Olsa olsa muvakkat bir cilve-i manadan gelen bir intibah-ı muvakkat o ulema-i su'u aldatmıştır. Mesela nasıl ki bir hayvanın veyahut bir meyvenin derisi soyulsa muvakkat bir zarafet gösterir, fakat az bir zamanda o zarif et ve o güzel meyve o yabani ve paslı ve kesif ve arızi deri altında siyahlanır, taaffün eder. Öyle de şeair-i İslamiye'deki tabirat-ı nebeviye ve ilahiye hayatlar ve sevaplar bir cilt, bir deri hükmündedir. Onların soyulmasıyla maanideki bir nuraniyet muvakkaten çıplak bir derece görünür, fakat ciltten cüda olmuş bir meyve gibi o mübarek manaların ruhları uçar, zulmetli kalp ve kafalarda beşeri postunu bırakıp gider, nur uçar, dumanı kalır. Her neyse 8. nükte, buna dair bir düstur hakikati beyan etmek lazım. Şöyle ki nasıl ki hukuku şahsiye ve bir nevi hukukullah sayılan hukuku umumiye namıyla iki nevi hukuk var. Öyle de mesail-i şer'iyede bir kısım mesail eşhasa taalluk eder, bir kısım umuma, umumiyet itibariyle taalluk eder ki onlara şeair-i İslamiye tabir edilir. Bu şairin umuma taalluku cihetiyle umum onda hissedardır. Umumun rızası olmazsa onlara ilişmek umumun hukukuna tecavüzdür. O şairin en cüz'isi sünnet kabilinden bir meselesi en büyük bir mesele hükmünde nazarı ehemmiyettedir. Doğrudan doğruya umum alemi İslam'a taalluk ettiği gibi asr-ı saadetten şimdiye kadar bütün azım İslam'ın bağlandığı o nurani zincirleri koparmaya, tahrif ve tahrif etmeye çalışanlar ve yardım edenler düşünsünler ki ne kadar dehşetli bir hataya düşüyorlar ve zerre miktar şuurları varsa titresinler. 9. nükte, mesail-i şeriattan bir kısmına Taabbüdi denilir. Aklın muhakemesine bağlı değildir. Emrolunduğu için yapılır. İlleti emirdir. Bir kısmına ma'kulül mana tabir edilir. Yani bir hikmet ve bir maslahat var ki o hükmün teşri'ine müreccih olmuş fakat sebep ve illet değil. Çünkü hakiki illet emir ve nehy ilahidir. Şairin taabbudi kısmı hikmet ve maslahat onu tağyir edemez. Taabbudilik ciheti tereccüh ediyor. Ona ilişmez. 100.000 maslahat gelse onu tağyir edemez. Öyleyse şairin faydası yalnız malum mesalihtir denilmez ve öyle bilmek hatadır. Belki o maslahatlar ise çok hikmetlerinden bir faydası olabilir. Mesela biri dese ezanın hikmeti Müslümanları namaza çağırmaktır. Şu halde bir tüfek atmak kafirdir. Halbuki o divane bilmez ki binler maslahat ezani içinde o bir maslahattır. Tüfek sesi o maslahatı verse acaba nevi beşer namına yahut o şehir ahalisi namına hilkati kainatın netice-i uzması ve nevi beşerin netice-i hilkati olan i'lan-ı tevhid ve rububiyeti ilahiyeye karşı izhar-ı ubudiyete vasıta olan ezanın yerini nasıl tutacak? Elhasıl cehennem lüzumsuz değil. Çok işler var ki bütün kuvvetiyle yaşasın cehennem der. Cennet dahi ucuz değildir. Mühim fiyat ister. La yestevi ashabun nari ve ashabul cenne ashabul cenneti humul faizun ila ahir.